Herkese merhabalar. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Demet Özdemir ve partneri İlhan Şen'den güzel fotolar, göz alıcı paylaşımlar sunacağım. Yeni bir diziyle Cinlerin Düğünü adlı diziyle ekranlara çıkacak ikili çekimlere katıldı. Provalardan görüntüler, kamera arkası paylaşımlar kanalımda sizler için geliyor. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.